Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Mia Teknoloji hissesinin analizini yapalım. Mia Teknoloji yükselmeye devam edebilecek mi veya destek olan 41.08 altında kalıp düşmeye devam edecek mi? Şu an için Mia Teknoloji'de satış teyitlerimiz hala devam ediyor. 41.08 desteğimiz var. Bu desteğin altında 38.30, 36'lar, 35.68 ve 32.66 hedef şeklinde takibimizi yapıyoruz. 43.72 direncimiz var. Bu direnci kırabilirsek güzel bir alış teyit yakalamış olabiliriz. Bu da bizi 42.86 direncine taşıyabilir ama şu an son sinyale göre değerlendiriyoruz. Satış teyitlerimizin devamıyla beraber 41.08 desteğini 5 kez test etti, kıramadı arkadaşlar. Sağlam bir destektir. Bu destek kırıldığında 38.30'ları çok rahat bir şekilde konuşabiliriz ve aşağı doğru da hareket etmeye devam ediyoruz şu anda. 43.72 kırılabilirse üzerindeki işlemler ki haftalık kapanış bu fiyatlanma üzerinde gelebilirse de 48.26'lar kaçınılmaz bir hedef noktamız içerisinde. Şu anda satış teyit düşmeye devam ediyoruz. Saat 1'deki mum alış teyitle beraber gerçekleşirse çok rahat 43.72'ler kırılabilir. Bu da bizi önümüzdeki hafta 48.26'lara çok rahat taşıyabilir. Aksi takdirde 38.30 hedefimizdir. Satış teyitlerimiz Mia Teknoloji hissesinde devam ediyor diyebiliriz.